Hiç de olması daha iyi.
Burada sen bozulursun. Torunu, siz de kendi çocuğunuz zannederim torununuz.
Çık dışarı çık. Aşufte. Aşure gibi.
Evet, şey geliyor Hançer.
Geberteceğim seni.
Aşifte diyorsunuz, orada bir diyorsunuz. Sevgili Hançer, Talya.
Evet.
Senin sahnen gele alalım.
Alem için seni şu avlunun ortasında evire çevire dövmek vardı da. Ha, dövmezsem bana da mukadder demesinler.
Hadi koş kızlar.
He.
Anne yeter.
Şimdi arkadaşlar bir dakika duruyorum.
Çekil önümden, çekil. Hadi.
Bir dakika.
Böyle de kavga mı olur ya?
Durun, ben öyle yapmadığıma geliyorum. Mukadder diyor ya. Oğlunun anasını, karısını, evladını bile düşman etti.
Şey yok senin be. Ama bu sefer öyle yapamayacaksın. Ben seni bu konağa yamamana izin vermeyeceğim. Seni aha şu meydanda evire çevire dönmezsem bana da mukadder demesinler.
Anne tamam artık yeter.
Parçalayacağım.
Aysu, Fadime abla yardım edin lütfen.
Parçalayacağım. Parçalayacağım seni.
Etmiyor.
Ancak böyle.
Hayır etmiyor.
Etmiyorlar.
Yok hayır, buraya gelin. Gelin buraya ama etmeyeceksin.
Ha, ne yapıyor? Parçalayacağım seni dedim.
Fadime şey durduğu lazım da.
Köpek avlıyor, sadece ısırmıyor.
Efendim?
Almadın, hala konuşuyor musun sen? Ben senin sesini keseceğim şimdi ama.
Anne tamam.
Dur. Ha, tamam pardon.
Baston.
Anne tamam bak tansiyon <laughs> dedi.
Kalktım diyaloglar aynı.
Bırak!
Tansiyonun yükselecek bak daha da kötü olacaksın.
Ne kadar uzun konuştu burada. Dönüp dinlemem lazım.
Anne yeter bak tansiyonun yükselecek bak daha kötü olacaksın yapma.
<laughs> Bırak! Saçını başını yolacağım o yılanın.
Bak orada şöyle eğilimler yapabilirsin.
Ancak tabii bu olmayacak ki.
Artık şöyle vurmaya kalkabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Sen tutup engelleyebilirsin.
Tamam.
Bırak beni bırak diyor ya. Sen biraz daha geri çekilirsin oralarda kaç bir minik adım.
Ancak öyle içim soğur benim.
Hani şuraya değmen şu. Aslında bunu vuruyorsun da Sinem'in tutmasından dolayı denk getiremiyorsun.
En son yine yaparsın sen.
Tamam. Bırak beni bırak.
Ancak ha.
Ancak onu ben. Oy oy.
Burada dururum artık. Anne tamam artık yeter.
Heh, o bu da olabilir. Tamam.
Yapma dedim sana. Ya Cihan'a nasıl hesap vereceksin sen? Tamam. Bak ben halledeceğim diyorum.
Sen bir anlatmaya kalk. Bunun bin mislisini yaparım sana.
Bırakın beni.
Mukadder
Bırakın beni.
Bırakın beni.
gidiyor.
Ha, asil kadın gider.
Fadime gitmiyor. Fadime gitme.
Fadime.
Gitme. Aysu gidiyor götürüyor.
Buradasın. Aysu götür.
Gel kız.
Fadime lafını söylüyor.
Fadime gider mi? O karnındaki çocuk benim oğlum mu?
Tam gider. Şöyle bak gidiyorsun. Gidiyorsun bak Fadime gidiyorsun onlarla. Bir şey diyecek gibi duruyorsun. Son içinde ukde kaldı ya. Gel söyle.
Ben bu lafları diyeceğim.
O karnındaki çocuk benim torunum.
Yani sen atlama sen.
Nereye gidersen git, ne
Nereye gidersen
Sen
yaparsan yap ama o
git, ne yaparsan yap ama
sana emanet.
dediğimi sakın unutma.
bu dediğimi sakın unutma.
Kendine.
Nereye gidersen git, ne yaparsan yap, bu söylediğimi de sakın unutma.
Fadime gider.
Git.
Oktay da uzaklaş.
Çıldırttın onu gene değil mi?
Sen saldın Beyza'nın üstüne de efsunlaşmış gibi ev ocağı sığamaz oldu evladım senin yüzünden.
Sen saldın onu Beyza'nın üstüne. Efsunlaşmış gibi eve ocağa sığamadı oğlum be.
Donalım. İçeriye doğru gir Osman abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.